Büyük Plan kanalından selamlar. Karayipler'de savaş sesleri daha yükselmeye başladı. Venezuela İçişleri ve Adalet Bakanı Diosdado Cabello, Amerika Birleşik Devletleri'nin Karayip Denizi'ndeki askeri hareketliliğine ilişkin, güçlü bir düşmana karşı devrimci savaşın zamanı geldi dedi. Başkent Caracas'ta devlet televizyonu VTV'ye açıklamalarda bulunan Cabello, Amerika Birleşik Devletleri'nin Karayip Denizi'ndeki varlığını son derece ciddiye aldıklarını vurguladı. Cabello, Amerika Birleşik Devletleri'nin uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadele bahanesiyle bölgeye savaş gemileri gönderdiğini belirterek, güçlü bir düşmana karşı devrimci savaşın zamanı geldi ifadesini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın uyuşturucu yüklü gemiye yönelik saldırı videosuna da değinen Cabello, ülkemizde soruşturmalarımızı yürüttük. Kayıp kişilerin aileleri yakınlarını arıyor. Kasabalara sorduğumuzda, onların hiçbirinin Aragua treni üyesi, uyuşturucu kaçakçısı ya da uyuşturucu taşıyıcısı olmadığını öğrendik diye konuştu. Cabello, Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililerin söz konusu geminin uyuşturucu yüklü olduğu yönündeki iddialarını ise muazzam bir yalan ve iftira olarak nitelendirdi. ABD'yi hedef alan Cabello, emperyalizm, 11 kişiyi yargısız infazla öldürdüğünü kabul etti ve bu kişilerin Aragua treninden olduklarını söyledi. Peki, bunu nasıl tespit ettiler? Bir çipleri, QR kodları mı vardı da karanlıkta yukarıdan okudular? Yorumunda bulundu. Venezuela halkının bağımsızlık ve egemenliğini sonuna kadar koruyacağını dile getiren Cabello, kimse bu düşmanı küçümsememeli ama kimse de abartmamalı. Yenilebilirler, bunu biliyorlar. Küçük ulusların büyük orduları yendiğine tanıklık ettik. Demir irade ve birlikte Amerikan emperyalizmine egemenlik dersi veren küçük uluslar gördük. Bu konvansiyonel bir savaş olmayacak, başka bir tür savaş olacak. O aşamaya geçip kendimizi hazırlamalıyız değerlendirmesinde bulundu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, 3 Eylül'de ülkesinin Karayiplerin güneyinde, Venezuela'dan ayrılan uyuşturucu yüklü gemiye düzenlediği saldırıda 11 kişinin öldürüldüğünü söylemişti. Trump, daha önce imzaladığı kararnameyle Latin Amerika kökenli uyuşturucu kartelleriyle yerinde mücadele iddiasıyla ordunun daha fazla ve etkin kullanılması talimatını vermişti. Amerika Birleşik Devletleri, bu bağlamda Ağustos ayı sonlarında Venezuela kıyılarına USS Greely, USS Jason Dunham ve USS Sampson adlı savaş gemilerini göndermişti. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro da buna karşılık ülkede 4,5 milyon milis gücü seferber ettiğini ve herhangi bir saldırıyı püskürtmeye hazır olduğunu açıklamıştı. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Pete Hegseth, Amerika Birleşik Devletleri ordusunun Venezuela'da rejim değişikliği operasyonuna hazır olduğunu söylemişti.